Merhabalar. Superduo boncuklarla yapılan bu güzel küpenin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben birkaç tane rengini hazırladım. Gördüğünüz gibi. Hem şık hem kolay. Eminim yapacak arkadaşlar da çok beğenecektir. Benim bugünkü rengim mor. Mor ve kırmızının uyumu. Ben küpemizin tekini yaptım. Diğer tekini de sizlerle beraber yapmayı planlıyorum. Umarım seyreden arkadaşlar beğenir. Modelimizi yaparken hem kristal boncuk hem de superduo boncuk kullanacağım için ben misina tercih ettim. sıfır yirmilik misina kullanıyorum. yirmi tane superduo boncuk alacağız. Modelimize başlarken ilk önce iki tane boncuk alıyoruz. Bir kırmızı, bir superduo boncuk, bir kırmızı boncuk, bir superduo boncuk. Bu şekilde boncuk sayımızı yirmiye tamamlıyoruz. Evet, yirmi tane superduo boncuğumuzu aldık. Başlangıçtaki iki boncuğumuzun arasına boncuk koymadan işlem yapıyoruz. Geri kalan bütün boncuklarımızın arasına birer tane kum boncuk yerleştiriyoruz ve sıkıca bir düğüm atıyoruz. Boncuk sayımızı yirmiye tamamladık. Başlangıçtaki iki boncuğumuzun arasına hiçbir işlem yapmadık. Devamında bir kum, bir superduo, bir kum, bir superduo olacak şekilde ilerledik. Düğümümüzü attıktan sonra modelimiz bu şekilde. Ben daha sağlam olması için düğümden sonra bütün boncukların içerisinden bir kez daha geçiyorum. Boncuklarımızın içinden ikinci kez geçme işlemini tamamladım. Kum boncuktan ipim çıktı gördüğünüz gibi. Başlangıç noktasında araya hiç kum boncuk almadan koyduğumuz superduo boncukların ikinci deliğinden üst sıraya geçiş yapıyorum. Bu kısımda iki tane superduo boncuk alıyorum.
Tam karşıdaki boncuğun üst deliğinden geçiş yapıyorum. İkinci sıramız başlamış oluyor. Şimdi modelimizin ikinci kısmında bu aradaki boşluklara birer tane superduo boncuk koyacağız. Tam ortada onuncu boncuğa geldiğimizde başlangıç noktasında aldığımız gibi iki tane superduo boncuk alacağız. Hemen aradaki boşluk kısmından geçiyoruz. İkinci sıramızda dokuz tane superduo boncuğumuzu taktık ve tam orta noktadayız. Burada aynen başlangıç noktasında yaptığımız gibi iki tane superduo boncuk alıp tam diğer taraftaki superduo boncuğun ikinci deliğinden geçiş yapıyoruz. Ve buradaki bütün boncuklarımızın arasına birer tane superduo gelecek şekilde işleme devam ediyoruz.
Son boncuğumuzu da taktıktan sonra bir üst sıraya geçmek için alttaki superduo boncuğun ikinci deliğinden geçiyoruz ve buraya taktığımız ikili superduo boncuğun üst deliğinden yukarı çıkıyoruz. Modelimizin son kısmı olan kristal döşeme sırasına geldik. Buraya bir tane superduo boncuk alıyoruz. Bir tane superduo boncuğumuzu taktık. Şimdi buradaki aralara birer tane kristal boncuk yerleştireceğiz. Kristal boncuklarımızı bu şekilde yerleştirdikten sonra küpemiz bitmiş olacak. Ama misina ve kristal boncuğu aynı anda kullandığımız için aynen başlangıçta yaptığımız gibi ben üst sıranın da daha sağlam olması için boncukların içerisinden bir kez daha geçiş yapacağım. Bu sağlamlaştırmak için yaptığımız geçişlerde ipimizi çok gergin tutmayacağız ki modelimiz bozulmasın. Daha sonra da bitirme aşamasında boncuklarımızın özelliği olan çift delik özelliğini kullanarak ipimizi bir aşağı bir yukarı gezdirerek modelimizin içinde kaybettiriyoruz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Umarım siz de benim gibi bu çalışmayı beğenirsiniz. Şimdi sizlere bundan sonraki videomda bu güzel kolyenin nasıl yapılacağını anlatacağım.
Kanalıma abone olup videoların devamı gelmesi için beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben küpemi bitirdim. Küpe kancasını takmak için ise şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Umarım yapımını anlatabilmişimdir. Hepinize iyi günler diliyorum.